Hoş geldiniz sevgili balık burçları, yükselen ay burcu, güneş burcu balık olanlar, sizler de hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu hafta çok ağır enerjiler var. Adeta keskin enerjiler desem hatta daha yerinde olur. Şimdi bazı balık burçlarını ciddi anlamda sınayabilir. Ama bazı balık burçları bu kadar fazla etkilenmeyecek. Sebebi ise yükselen burcunuzla alakalı. Hani her açımdan sonra ne söylüyorum sizlere? Mutlaka hani yükselen burcunu da dinlemelisin sevgili balık burcu. Öyle değil mi? Ben yükselen burcumu bilmiyorum diyenleriniz varsa şayet doğum saatini, doğum yerini biliyorsanız, ki çoğunuz aslında bilmekte, hemen internete yükselen burç hesaplama ya da yükselen burcum nedir diye belirtiniz. O iki bilgi de beraberinde hesaplanıp karşınıza çıkacaktır yükselen burcunuz. Muhtemelen şimdi benden sonra hemen yükselen burç araması <laughs> gerçekleşir. Sevgili arkadaşlar, bu güzel bilgiyi de sizinle paylaştığım için çok mutluyum. Hadi gelin hep beraber haftanın şöyle genel enerjisine bir bakalım. Sevgili arkadaşım, şimdi geçen hafta biliyorsunuz bir yengeç dolunayı gerçekleşti. İzlemeyenler varsa kanalımda, kanalımda mevcuttur. Benzer enerjik durumlar bu hafta da sizleri bulabilir. Tamam mı? Hafta başında, haftanın ilk günlerinde sizi biraz böyle ruhen sınayacak olan durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu hafta ortasına doğru dahi olabilir. Her ne kadar hepinizin gündemi farklı olsa da zihnen kendinizi bu kadar fazla yormayınız. Evet, bazen kendinizi böyle savunmasız hissedebilirsiniz. O alanlarda sınanmak sizi zaten yorar. Çünkü siz sıkıntıya gelemezsiniz. Hep söylüyorum. Sevgili Balık burcu, karar alırken acele etme. Ama sana yararlı olmayan birçok negatif durumları da lütfen artık bırak. Keza yarım bıraktığın konuları da tamamla der kartlar. Şimdi bu e, yine söylüyorum. Geçen haftaki Yengeç burcundaki gerçekleşen e, dolunayın etkileri bu hafta da sizleri e, sınayabilir. Sevgili arkadaşlar, ne dedim ben? Beslenemediğiniz alanlardan, negatif alanlardan bırakınız. Bir sonlanma enerjisi var. Bunu ben de hissediyorum. Bazılarınız kendinizi böyle hani çaresiz hissedecek ya, hiç o tarafa böyle bir girmeyiniz arkadaşlar. Var, her şeyin bir çaresi var. Yalnız bakmasını, görmesini bilmen lazım. Şimdi sevgili arkadaşlar, Sizin için bu hafta huzur çok kıymetlidir. Tabii ki de her hafta. Sıkıntıya gelemiyorsunuz. Çabuk sıkılıyorsunuz. Ancak o alanlarda da hani biraz sınanma ihtimalleri var. Neden? Çünkü bu hafta döngüler biraz keskin enerjilerde. Ama bazılarınız için de tam tersine daha böyle sakinlik enerjisinde geçebilir. O da tamamen yükselen burçla alakalıdır. Hafta sonuna doğru böyle gücü tekrardan ele almak isteyeceksin. Deşarj olmak adına adımlar atmak seni mutlu edecektir. Evren de zaten desteklemekte. Ve birçoğunuz zaten arkadaşlar böyle şunu söyleyecektim de çıktı zaten. Hani e, kabuğundan bir türlü böyle çıkamayıp da hani asosyalleşme mi desek. Bunu yapma sevgili balık burcu. Dışarı çık, deşarj ol. Hayat devam ediyor her ne olursa olsun. Nefes al der. Hayatı, anı kaçırmayın der. Genel olarak şöyle bir toparlayacaksam sevgili balık burcu, seni mutlu eden alanlarda kal. Seni yoran enerjik durum, kişi, olay her neyse arkana bakmadan kaç. Bitirmek istediğiniz konular var, özel hayattır, belki iş değişikliği. Diyorum ya, her birinizin gündemi farklı. Sakinlikle ele al, tamam mı? Acele etme. Hani diyorsunuz ya ben çok şanssızım. Bazı konularda işte elim kolum bağlı. Hayır, ne münasebet. Yaratım enerjini bir e, yüksek tutar mısın sevgili arkadaşlar? Yapamayacağınız şeyler yok. Pekala, ne yapıyorsunuz? Yükselen burcunuzu da dinliyorsunuz. E artık öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum ya da benden sonra öğrenirsiniz şayet. Sevgili arkadaşlar, sevgiyle kalın, iyilikle kalın, güzelliklerle kalın ki bu hafta buna da çok ihtiyacınız var. Hadi bakalım, haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.